İyi akşamlar. Özellikle siz de sosyal mesafeyi koruyun, Allah korusun.
Yok yok.
İkinci yılda hayırlı uğurlu olsun, şaka maka.
Eyvallah, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir yemek yediniz beraber.
Ya güzel işte, devam ya, bildiğin gibi zaten.
Hı hı.
Hani kapalı şey.
Şimdi genç olduğun için hani evlilik soruları biraz rahatsız ediyor ama güzel de giden bir ilişki olunca.
Ya saçma olur. <laughs> Yok yok, erken daha her şey şaka.
<laughs> Çekimler nasıl gidiyor? Bazı arkadaşlarımız hani Covid'e yakalandı.
Yakalandı ama negatif hepsi şu an.
Evet, negatif sonuçları çıkmış.
Evet, sıkıntı yok çok şükür.
Günü bekliyorlarmış 14 günün dolması.
Evet. Evet. Biz de bir 3-4 güne başlayacağız galiba. Vallahi herkes sağlıklı olsun istiyorum ya. Ben başka bir şey istemiyorum. Yani vallahi.
Kesinlikle. Çekimler nasıl peki? Başlamıştı değil mi çekimler?
Süper gidiyor. Vallahi süper gidiyor. Çok güzel gidiyor.
Neler bekliyor peki izleyici yeni sezonda Aşk 102'de?
Ya bunu yok artık onu söylemem yani. <laughs> Yok.
Peki, senin karakterin çok konuşuluyordu. Müthiş bir oyunculuk göstermiştin orada. Nasıl geldi tepkiler sana peki?
Estağfurullah, eyvallah. Yok, çok güzel geri dönüşler aldık zaten. Çok güzeldi her şey. Zaten sağ olsunlar izleyenler de beğenmiş. Elimizden geleni yaptık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert Bey'le biraz sohbet ettik. İkinci yılınız kutlu olsun.
Hadi size.
Sizin de neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz.
Kadınlar için daha anlamlıdır ya böyle şeyler. Yıl dönümleri vesaire.
Evet, mutluyuz. <laughs> Ne diyeyim? Öyle güzel 2 yıl geçirdik birlikte.
Hı hı. Sorular...
Bitiriyoruz. 2 yıl geçirdik falan.
Evet. <laughs>
<laughs> Neler yapıyorsunuz peki? Sizin dizide de bazı arkadaşlarınız hastalıklar çıktı. Büyük bir hastalık.
Biraz ara verdik ama bugün itibarıyla başladı. Ekim'de de yayındayız. 5. bölümümüzde. İnşallah güzel bir sezon olur bizim için.
İnşallah. Bu arada dans videonuz da çok konuşuldu. Çok büyük tepkiler aldı.
Teşekkür ederim Akif. <laughs>
Neler söyleyeceksin peki onunla ilgili?
Çok mutluyum. Ben zaten sosyal medya hesabımda sevdiklerimle olan fotoğraflarımı paylaşıyorum. İşte hobilerimi paylaşıyorum. Dans videom da aslında hobilerimden bir tanesiydi benim için. O yüzden gelen tepkiler de çok güzeldi. O yüzden ben de çok mutlu oldum.
Tepkiler biraz hobiden fazlasını gösterdi bize de. Acaba profesyonel olarak bir eğitim alıp bunu devam ettirir misiniz?
Zaten alıyorum, devam ettiriyorum.
Hı hı.
Ya sadece işte beraber çalıştığımız bir video çok hoşuma gitmişti benim. Onu paylaşmak istedim, o kadar.
Senin öyle bir yeteneğin var mı dans?
Yok ya, hiç yok vallahi. Ben ya daha ekstrem spor, hani işte atıcılıkla uğraşıyorum.
Biraz daha sadelik.
İşte motocross'a biniyorum falan. O daha hani dans, o gelmedi bana. İçimde yokmuş.
<laughs>
Denedim olmadı yani.
İkinci yılınız hayırlı olsun.
Eyvallah.
İnşallah nice yıllara.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, çok sağ ol.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Görüşürüz.